Almanya'nın, kısacası Avrupa'nın diyelim, ortak üretim yaptığı Eurofighter'lar Türkiye'ye 50 tane verilecekti. Bunu İngiltere garantör bir şekilde devam ediyordu. Ülkenin birisi bunu protesto etti. Gerekçe olarak da Ekrem İmamoğlu içeride dedi. Değil mi? Hak, hukuk, adalet dedi o da. Hukuksuzluk nedeniyle engellediği bilinen uçaklar için Cumhuriyet Halk Partisi devreye girdi. Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinde. Eurofighter'ı getirecek adım. Yani burada bir duruş önemlidir. Bakınız, bir ülkeyi yöneten, seçilen, iktidar olan parti veya partiler, koalisyondan bahsediyorum. Fakat milli meseleler olduğu zaman parti bir yana kardeşim. Milli mesele olduğu zaman birlikte, güçlü bir şekilde dünyaya iradeyi göstermek lazım. Diğer türlü iç hesaplaşmalar, siyasi hesaplaşmalar içeride olmalı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Eurofighter'larla ilgili bir engel gündeme gelince savaş uçağıyla ilgili devreye girdi. Bunun verilmesi gerektiğini bahsetti. Kaynaklar yalanlamadı. Almanya'nın önde gelen gazetelerinden Handelsblatt, Alman hükümetinin Türkiye'ye Eurofighter satışına izin vermeme kararı aldığını ve gerekçesinin de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması olduğunu öne sürdü. Alman kaynaklar iddiayı yalanlamadı. Siyaset üstü bir konu dedi Cumhuriyet Halk Partili Yankı Bağcıoğlu. Eurofighter tedariğine ilişkin CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve Avrupa Birliği ile yakın temasta olan parlamenterler tarafından sürenin tamamlanması yönelik çabalarımız devam etmektedir dedi. Bağcıoğlu milli hak ve menfaatlerimize yönelik her konuda çalışıyoruz dedi. Bence de aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi milli konularda hükümetle birlikte adım atması gerekir. Sadece orada mı? Hayır. Türkiye'nin en büyük meseleleri bir, barınma sorunu, iki, geçim. Değil mi? Tencere kaynamıyor. Kaynıyor da yani istediği gibi kaynamıyor. İnsanlar beslenme sorunlarından son zamanlarda devamlı doktora gidiyor. Aslında hükümet seçildi. Kim? Cumhur İttifakı. Kim Cumhur İttifakı başındaki kişi? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ortakları kim? Devlet Bahçeli, Hüdapar vesaire, işte Büyük Birlik Partisi, irili ufaklı birçok parti var. Şimdi burada seçildikten sonra Sayın Erdoğan, ana muhalefet partisi ve diğer partileri, hatta ve hatta ismini belki hiç duymadığınız 160'ın üzerinde parti var. Hepsini davet edip her ne kadar biz seçilsek demokratik olarak da şu anda iktidar olsak da Türkiye'nin ana meseleleri budur. Gelin bunu birlikte çözelim. Bunun kahramanı birlikte olalım. Ve vatandaşın refahı için muhalefetsiz bunu yapalım. Ana konuları birlikte çözelim. Bunun dışında siyaseti dibine kadar yapalım denmesi gerekir. Türkiye'nin ana meselelerinde iktidar ve muhalefet el ele bir masa etrafında toplanmak zorundadır. Halk bunu özlemiştir. Bunu görmek ister. Şimdi iktidarım ben kardeşim, muhalefetten ben bilgi mi alacağım ya düşüncesi olmaması lazım. Muhalefetim ben ya, ne alakası var? Hükümet yapamıyorsa başarısız da ben gelir yaparım. Yıllar geçer, 50 yıl geçer iktidar olamazsın. 23 yıl geçer, 23 yılsa halk hala şikayet eder, bir iktidar olur. Yani onun için bir takım konular net bir şekilde çözülmesi gerekir.